Sky Medya çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, herkese iyi hafta sonları. Ben Cem Seymen. Çalışan Türkiye'de bu hafta yine farklı sektörleri, farklı şirketleri ve dinamik çalışanları mercek altına almak istedik. Gerçekten de özellikle büyümenin, istihdam yaratan büyümenin konuşulduğu şu dönemde, yani pandemi sonrasında ülkelerin, şirketlerin, sektörlerin kendisine yeni bir rota çizdiği şu ortamda en önemli mesele iyi bir strateji oluşturmak. O iyi stratejiyle birlikte istihdam yaratabilmek. Çok farklı sektörler var yine bu istihdamı ve özellikle de büyümeyi destekleyecek olan sektörler. Ama bazı sektörler var ki lokomotif görevi görüyor. Bazı sektörler var ki son derece stratejik. Özellikle Türkiye'nin yüksek teknolojiye dayalı bir ihracat modelini benimsemesi kritik önem taşıyor. Çünkü bundan sonrası biraz daha zor olacak, rekabet biraz daha fazla artacak. Özellikle inşaat şirketlerinin odaklandığı bir nokta. Yeni nesil inşaat şirketleri depreme dayanıklı konutlar üretme konusunda yeni teknolojiler üzerinde çalışıyor. Bunlar hayat kurtarıcı nitelikte olduğu gibi aynı zamanda bize ciddi bir gelir modeli yaratacak özellikler. Otomotiv ve uluslararası ticaret alanına baktığımız zaman Türkiye'nin çok iddialı olduğu sektörler olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Özellikle uluslararası ticarette yetişmiş elemana çok ihtiyaç var. Farkı da zaten onlar yaratıyor. Arkadaşlarımız bu sektörleri incelediler, röportajlar yaptılar ve ortaya çıkan manzara Türkiye ekonomisi açısından umut vericiydi.
46 yaşındayım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İktisat bölüm mezunuyum. Bir kızım var. 20 yıldır da bu işi yapıyorum. İki arkadaşın projesine bir grubun mali destek vermesiyle ortaya çıkan bir şirket oldu Hedef Filo. Daha sonrasında 2006 yılının sonunda Birleşik Devletler menşeli bir özel sermaye fonuna şirketi sattık ama onlarla devam ettik biz. Gerek kuruluşta bize destek veren, gerekse sonraki ortaklarımızdan hep çok şey öğrendik. Öğrenmeye çok açık iki arkadaştık. Bence o çok önemliydi. Hala da açığız. Hiçbir zaman bir patron şirketi olmadı. Her zaman çalışanlarının şirketi oldu. Bence başarısındaki en önemli faktörlerden bir tanesi bu oldu. Biz hep müşterimizi dinledik. Müşterimizin bizim varlık nedenimiz olduğuna inandık ve hep onu dinlemeye çalıştık. Onun bize söylediği şeylerden hareketle hizmetimizi, ürünlerimizi yapılandırdık.
Ve sanırım teveccühte gördük. Otomobil aslında bir yatırım. Şirketiniz için alıyorsanız bunu, şirketiniz adına yaptığınız bir yatırım. Bu yatırımın nedeni aracın bir hizmet aracı olarak kullanılması olabilir. Aracın bir yan hak olarak verilmesi olabilir. Aracın bir işletmenin ana faaliyet konusuyla ilgili taşımacılık vesaire için kullanılacak olması olabilir. Her şartta bir yatırım aracıdır. Bir yatırımdır. Bu yatırım pek çok çeşitli yolla finanse edilebilir veya işletilebilir. Kendi çalışanlarınız bakımını, onarımını yaptırır, işte sigortasını, vergisini vesairesini, bunlarla ilgilenen bir ekibiniz olur. Veya finansal kiralama yapabilirsiniz. Veyahut da operasyonel kiralama yapabilirsiniz. Bu üçünden bir tanesini seçecekken temelde şirketinizin iş koluna, bulunduğunuz sektöre, şirketinizin ihtiyaçlarına yönelik bir karar vermeniz lazım. Yani burada bir tane reçete yok ki her şeye iyi gelsin, her hastalığı iyileştirsin. Öyle bir şey yok. Siz kendi gerçeklerinize göre bir seçim yapmanız lazım. Herhangi bir otomobili satın aldığınızda tamamını ödemek durumunda kalırsınız. Yani %100'ünü ödemeniz lazım ki sizin sahipliğinize geçsin. Operasyonel kiralama yaptığınızda ikinci el sizin olmadığı için kiralama şirketi otomobilin bedelinin tamamını sizden tahsil etme peşinde olmaz. Sadece birinci el ile ikinci el arasındaki farkı sizden tahsil etme peşinde olur. Bu durumda ödemeniz çok düşer. Yani aylık ödemeniz. Evet, otomobilin ikinci eli sizin olmaz ama kullandığınız süre boyunca yapmanız gereken ödeme size maliyeti, o dönemki maliyeti çok düşmüş olur. Bunun yanında diğer hizmetleri de alırsanız bakımı, onarımı, sigortası, hasarı, lastiği, vergisi ve şu anda aklıma gelmeyen belki birçok diğer yükü de kiralama şirketine devrettiğinizde oldukça konforlu, oldukça düşük maliyetli bir yatırım yapmış oluyor, bir tecrübe yaşamış oluyorsunuz. Dolayısıyla evet, ben tavsiye eder miyim? Ederim, çok ederim ama mutlaka kendi gerçeklerinize, kendi finansal gerçeklerinize, kendi operasyonel gerçeklerinize, kendi vergi durumunuza vesaire en uygun edinim yöntemini araştırın. Eğer bu operasyonel kiralama olursa bizim sektörümüz Türkiye'de gayet gelişmiş, iyi hizmet veren, iyi faaliyet gösteren, müşterilerine iyi bakan bir sektör. Eminim bizim sektörümüzden biri ihtiyaçlarınızı en iyi şekilde karşılayacaktır. Bugün otomotiv oldukça gelişmiş bir endüstri. Ben otomobillerin büyük çoğunluğunun güvenli olduğuna inanıyorum. Yani hepsi çeşitli testlerden geçiyor. Yeni bir marka değilse eğer, hani oturmuş bilinen markaların otomobillerin tamamı güvenlidir. Maliyeti ucuzlatmak, ne istediğiniz konusunda net olmanız lazım. Yani onu da istiyorum, bunu da istiyorum, arabada işte o da olsun, bu da olsun derseniz tabii rakam <laughs> yükseliyor. Sizin için olmazsa olmazlar neler, onları belirleyip o boyutta bir otomobil satın almanızı ya da kiralamanızı öneririm ben. Ama mesela şunlara olmazsa olmaz mutlaka koymanızı öneririm. Mesela otomobilde Bluetooth olmalı. Kullanıcılar cep telefonuyla telefon tutarak konuşmamalı. Airbag sayısı yeterli olmalı. Yani şirketinizde araç kiralıyorsunuz. Çalışanlarınız en kıymetli varlığınız. Onları korumak istersiniz. Bir takım sürücü yardımcıları var artık. Bu güncel teknolojilerin otomobilde olmasını öneririm. İşte şerit asistanları, Otomatik frenleme yapma, hız limiti koyan sistemler vesaireler, bunların olmasını da öneririm tabii ki. Genç girişimcilere şunu tavsiye ederim. Her tercih bir vazgeçiştir. İş hayatında başarı çok güzel bir şey, dışarıdan çok güzel gözüken bir şeydir ama bunun için birçok şeyden feragat etmeniz gerekir. Bunu bilerek kararlarınızı alın.
Sektörlerin kendine yeni bir yol haritası çizmesi, pandemiden sonraki rekabet döneminde daha önce yaptıkları yanlışları yapmamak için yepyeni modeller benimsemesi şart. Sektörleri incelerken biz de bunlara bakıyoruz zaten. Bu modeller içinde hem katma değerli üretim hem de ülke ekonomisine döviz kazandıracak yüksek teknolojiye dayalı fikirler üretilmesi çok önemli. Bu konuda gençlere büyük sorumluluk da düşüyor. Ne kadar iyi yetişmiş genç, ne kadar zekasını geliştirmiş ve katma değerli üretim için yeni fikirlere açık genç, Türkiye için o kadar kıymetli. Türkiye genç nüfusu olan bir ülke. Diğer Avrupa Birliği ülkeleri arasında en fazla açık ara, hatta en büyük güce sahip ülke. Önemli olan eğitimle birlikte gençleri bu modelde şirketlere fayda sağlayacak şekilde yetiştirebilmek diye düşünüyorum. Önemli olan katma değerli üretim, önemli olan sağlıklı istihdam yaratan büyüme. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sundu.